Depremde yapılan hem çalışmaları, hem gönüllülerin durumunu, onların yaptığı gayretlerini, hem devlet görevlilerinin gayretlerini, hem de ihtiyacı olanların sesi oldunuz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum her birinize ayrı ayrı. Evet, bugün 6. Gün olarak, yani ben 5 gün boyunca her gün bir başka ilimize, depremden zarar görmüş bir ilimizi ziyaret ettim. Ve mümkün olduğunca sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımızın sesini duyurmaya gayret ettik. Bugün de Adana'dayız 6. bir sefer olarak. Şimdi hastanemizde hem Hatay'dan hem Adana'dan yaralanmış arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Onların ihtiyaçlarını, taleplerini, duyurulması gerekenleri dinledik. Bizim İYİ Parti olarak hayata bakışımız şöyle, siyasete bakışımız da şöyle. İktidar partisini seçmen hizmet etmek üzere tespit eder, onu hizmet için gönderir. Muhalefet partisine de der ki sen benim avukatlım, siz benim avukatım olacaksınız, sesimizi duyuracaksınız. Biz muhalefet partileri halkın avukatı olarak daha çok zamanımız vardır. Gezeriz, dolaşırız ve sizin sesinizi iktidara hizmet etmek zorunda olana iletiriz. Daha sonra da neyi nasıl yapılması gerektiğini sizden öğreniriz, seçmenden, vatandaştan öğreniriz ve o konuda da çözüm üretiriz. Şimdi aynı bu anlayışımızı deprem esnasında da hayata geçirmeye gayret ettik. Dolayısıyla zaman zaman milletimizin sesinin duyulmadığı anları duyulmasını sağladık gene sizin aracılığınızla, basının aracılığıyla. Diğer taraftan da şunun şöyle yapılması gerektiğine dair projeler de ürettik. Çünkü biz biliriz ki birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olan zamanlarda, afetlerde, kötü zamanlarda, kötü yani büyük afetlerin, büyük zarar veren olayların olduğu, milletimize zarar veren olayların olması halinde o zaman millet kim kimdir demeden, şuculuk, buculuk, oculuk, moculuk demeden bir araya gelir. İşte bu depremde de öyle oldu. Dolayısıyla birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olduk. Dolayısıyla milletimizin her bir ferdine teşekkür ediyorum. Dinlediğimiz hikayeler, dinlediğimiz hadiseler bu bir ve beraber olmanın özelliği. Şimdi bütün bunların dışında tabii çok büyük bir problemle karşı karşıyayız. Çünkü büyük bir afet. Bu afetten zarar görmüşlerin, önce hayatını kaybetmişlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum ama aynı zamanda da şu anda yapılması gerekenler var. Onları da Her yeni bilgiyle değerlendirip sizler aracılığıyla sunmak isterim. Birincisi, bu üniversitelerin kapatılma meselesinden bugün iki bilgi var. Birincisi, Nisan ayında YÖK'ün yaptığı açıklamaya göre Nisan ayında gözden geçirileceği bu uzaktan eğitim meselesinin. Bunun derhal bu işten vazgeçilmesi lazım geldiğini ifade etmek isterim. KYK burs yurtlarının ailelere verilmesi son derece yanlıştır. Biz 99 depremini Kocaeli'nde yaşamış bir insanım ben. Hem milletvekili olarak yaşadım hem orada ailesi yaşayan bir birey olarak yaşadım. Dolayısıyla ailesinden insan kaybetmiş bir kişi olarak yaşadım. O nedenle bir aileleri KYK yurtlarına yerleştirmek yanlıştır. Bizim inançlarımıza aykırıdır, bizim geleneklerimize aykırıdır, bizim ailevi davranış biçimlerimize aykırıdır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Öğrencilerin oradan çıkarılıp ailenin yerleştirilmesi yanlıştır. Mesela İstanbul'da finans merkezi var. İstanbul Finans Merkezi var. En az 100 bin kişilik kapasitesi olan bir yerdir. Orası derhal 10 gün içinde, 15 gün içinde depremden zarar görüp tahliye edilmesi gereken insanlarımıza açılabilir. Böylece de KYK yurtları serbest kalır. Birincisi bu. Bunun gözden geçirip derhal vazgeçilmesini öneriyoruz. Bunda da ısrarlıyız. Ama bir şey önermiştik. Sadece biz önermiştik. O da şuydu. Biz 285 bin öğrenci var deprem bölgesinde okuyan, oradaki okullarda okuyan ya da diğer yerlerde okuyan. O öğrencilerin, o 285 bin öğrencinin deprem bölgesi dışındaki okullarda kendi bölümleriyle eşleşip oralarda okumalarının yolunun açılması lazımdı. Bugün YÖK'ün yaptığı bu açıklamada bunu gördük. Buna da teşekkür ediyorum. Yani bu teklifimizin kabul görmüş olmasına da teşekkür ediyorum. Doğrusu budur. Eğitim çok önemli. Zaten pandemiyle 2 yıl boyunca neredeyse bir neslin rekabet imkanı ortadan kalktı. İnternetin, tabletin, bilgisayarın bulunmadığı ailelerin çocukları eğitimden ister ilkokul, ister ortaokul, ister üniversite doğru düz faydalanamadılar. Dolayısıyla rekabet etme şansları düştü. O nedenle uzaktan eğitim meselesinin yerine yüz yüze eğitime derhal geçilmesi lazım. Bunu da söyledikten sonra bir şey daha söylemek durumundayız. Şimdi bugün 12. gün depremin ama hala canlı insanlar çıkıyor depremin enkazları altından. Dolayısıyla hala arama kurtarma çalışmalarına devam edilmesi gerektiğini buradan talep ediyoruz. Çünkü hala orada canlı insanlarımız olabilir. Bir kişinin canının kurtarılması her şeye değer.
Her şeye değer, bir can için her şeye değer. Zaman zaman bizim daha farklı bir tutum içinde olmamız İYİ Parti'nin zaman zaman söyleniyor. Biz elbette beceriksizliklerin, elbette yanlışlıkların, elbette bu tek adam sisteminin getirdiği organizasyon bozukluklarının hesabını soracağız. Elbette bunların her an düzeltilmesinin peşinde olacağız. Ama bugün tek bir canlı arkadaşımız, kişimiz, milletimizden bir ferdi vardıysa o bir canın kurtarılması için ben her kapıyı çalarım kardeşim. Gerekirse o kapıyı kırmak kaydıyla çalarım. Dolayısıyla bütün canlarımız tamamen canlı olanlar çıktı deyip, yani bir kişimiz bile canlı kalmadıktan sonra o enkazlar kaldırılmalıdır. O nedenle şimdi bir şey daha gördük. Sayın Erdoğan tek adamlığı kendine bağladı. Yani bürokrasiden bıkmıştı, ondan bıkmıştı, meclisten bıkmıştı, her şeyden bıkmıştı. Ama gördük ki bu depremde biz hiçbir devlet memuru ister üst düzey ister orta düzey kendi adına inisiyatif kullanamıyor. Şimdi bir müdür, AFAD'ın bünyesinde çalışan her bir arkadaşımdan Allah razı olsun. Orada bir sorunumuz yok. İnsanlar çalışma konusunda, gönüllüler çalışma konusunda bir problem yok. Herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. O başka bir şey. Ama karar alma süreçlerinde neyle yaşadık? Bir müdür arkadaşımız kendi başına hangi görevde olursa olsun karar alamıyor. O Ankara'ya soruyor. Ankara Saray'a soruyor. O arada ne kadar zaman geçebiliyor musunuz? 3 gün geçiyor. Asgari en küçüğü 3 gün geçiyor. Demek ki bürokrasinin Sayın Erdoğan'ın ayağına vurduğu prangayı çözelim derken bürokrasi 3'le çarpar hale gelmişiz. Bunu herkesin dikkatine sunuyorum. Bu ucube sistemin, bu tek adam sisteminin getirdiği sonuç en ağır şekilde bürokratik karar alma mekanizmalarının ortadan kalkışı, tam tersine son derece hantal bir yapının ortaya çıkışı. Korkunun getirdiği inanılmaz bir kaçma hali var. Kimse sorumluluk almıyor, kimse inisiyatif almıyor. Şimdi dolayısıyla tek bir kişinin kararına bağlı olduğu için bütün eksiğin, bütün gediğin doğal olarak sorumlusu Sayın Erdoğan haline dönüşüyor. Bu arada bütün bu organizasyon bozuklukları, bu keşmekeşin bir Allah'ın kulunu istifaya sevk etmemesi de ayrı bir dikkat çekici durum. Ya bir kişi istifa etmez mi kardeşim? Bir başka şey daha var. Bugün bile milletimiz bir ve beraberken, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için derken hala şuculuk buculuk üzerinden yürünmesini esefle karşıladığımı ifade etmek isterim. Böyle bir şey yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı var.
Efendim ondan bir şey istenmez. Onun yapacağı her türlü işin önüne geçmek lazımdır. Ama buna karşılık AK Parti Belediyesi var. Merkezi hükümetin kaynaklarıyla AK Parti Belediyesi'nin kaynakları yan yana gelebilir. Halbuki her iki tarafında bütün belediyelerin kaynakları da, merkezi idarenin kaynakları da bizim, yani hepinizin vergileriyle, hepimizin vergileriyle oluşan bir para o, bir bütçe o. Halbuki iki tarafın da bütçesi, insan kaynağı, insan unsuru bir araya getirilebilse, hala şu kutuplaştırıcı dilin varlığı bir an evvel ortadan kalkabilse ne olurdu biliyor musunuz? İsraf olmazdı, kaynak israfı olmazdı, hızlı hareket etme imkanı olurdu. Senin elinde şu insan var, benim elimde bu insan var, yan yana gelir. Senin de şu para var, ben de bu para var, yan yana gelir ve birçok şey çok daha fazla, daha hızlı harekete geçerdi. Bir şey daha var. Sayın Erdoğan'ın yerinde olsaydık eğer, mesela özellikle Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinden, büyükşehir belediyelerinden yani deprem dışı olanları AK Partili belediyenin var olduğu yerin yardımına görevlendirirdik. Buna karşılık bu birlikteliğin, yani biz birbirimizin düşmanı değiliz. Bu birlikteliğin, bu beraberliğin, bu millet olma halinin getirdiği bu beraber birbirimize sarılma halinin daha tahkim edilmiş hali oldu. Ama maalesef hala seninki benimki şeklinde iş sürüyor. Orada da olan vatandaşı oluyor, olan depremzede oluyor. Ama her zaman olduğu gibi 2015'te, 2016'da 15 Temmuz'da nasıl milletimiz devleti köprüden ve sokaktan toplayıp getirdiyse, bugün de aziz milletimiz enkazın altından devleti yönetenleri tek adam sistemini çıkardı. Dolayısıyla milletimize teşekkür ediyorum. Gönüllüsünden her bir bireye kadar, sizler başta olmak üzere her birinize en derin teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki bu milletin bir ferdiyim. Gurur duyuyorum bizimle, bizim milletimizle. Tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun efendim. Buyurun efendim.